Herkese merhaba arkadaşlar, Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Kanal için önemli bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Videonun başlığından da tahmin edebileceğiniz üzere askere gidiyorum arkadaşlar. Ee, altı ay kadar buralarda olamayacağım. Ee, ayın ikisinde, Kasım ayının ikisinde askere gidiyorum arkadaşlar. Aslında birkaç zaman önce belli olan bir durumdu. E, fakat bazı şeylerin netleşmesini bekliyordum. E, malum askerlik olayı biraz bir süreç, başvuruyorsunuz, belli bir zaman geçiyor. Daha sonra sonuçlar açıklanıyor, acemi birliğiniz, usta birliğiniz belli oluyor falan. Bu sürecin geçmesini bekliyordum. Bu durum belli olduktan sonra dedim ki o zaman kanal için bir duyuru videosu çekmeliyim. Yüzümü az gösterdiğim videolardan bir tanesi bu arada benim. E, neyse daha fazla lafı uzatmayacağım. Hemen şöyle olaya giriyorum ki e, Kasım ayının ikisinde e, Acemi Birliğim olan Ankara Mamak'ta olacağım arkadaşlar. Ee, yaklaşık bir ay kadar oradayım. Ee, bu süreç tamamlandıktan sonra e, usta birliğim olan e, Girne Kıbrıs'a gideceğim. Piyade olarak askerlik yapacağım. Kısa dönem olacak dediğim gibi altı aylık bir süreç olacak arkadaşlar ve bu süreç tamamlandıktan sonra Nisan sonu Mayıs başı gibi e, eve İzmir'e dönmüş olurum. E peki bu süreçte ne olacak arkadaşlar? Bu süreçte ben kanalda olamayacağım. Fakat sizi videosuz bırakmayacağım. Şöyle ki bildiğiniz gibi kanalda şu an devam eden bir e, serimiz var. Pokemon Revolution Online. E, onun Kanto ve Johto çekimlerini tamamladım arkadaşlar. Kanto'daki bütün rozetleri aldım. Elite Four'u yendim. Şampiyon oldum. Ardından e, Johto'ya geldim. E, Johto'da da e, yine bayağı zorlu mücadeleler devam ediyor. Onların da çekimlerini tamamlamak üzereyim. Az kaldı. Oradaki olayları da tamamladıktan sonra e, Johto şampiyon olacağız ve e, orada olay tamamlanacak arkadaşlar. E, O Johto bölgesinde temizlemiş olacağız. Ben askerden geldikten sonra da e, Hoenn'den devam edeceğiz. Belki Sinnoh çıkar. Yine Sinnoh'tan da olaylara devam ederiz arkadaşlar. E, bunun haricinde e, şöyle özetleyeyim durumu. E, iki günde bir Kasım ayından itibaren iki günde bir video gelecek Pokemon Revolution Online için. E, tabii ki dediğim gibi yorumlarınıza cevap atamayacağım ama lütfen e, siz videoların altına yorum atmayı unutmayın. Kaldığınız, takıldığınız, geçemediğiniz yerleri belirtin. E, geçen arkadaşlar, e, geçemeyen arkadaşlara yardımcı olsunlar. Yani basitçe şu şekilde özetleyebilirim. E, dediğim gibi kanaldan kopmayın arkadaşlar. Dediğim gibi sizi videosuz bırakmayacağım. Geldiğim zaman da yayına devam edeceğim. Onun haricinde geldiğimizde ne yapacağız? Bol miktarda açılış videosu gelecek arkadaşlar. Özellikle şu son iki Pokemon'un yirminci yılla birlikte harika kutular çıktı. Harika setler çıktı. Gerçekten çok güzel kutular geliyor. Onların da açılışlarını heyecanla yapıyorum. Umarım siz de videoları beğeniyorsunuzdur. Ee, ne olacak? Ee, şu Kasım ayında, evet Kasım ayında ikisinde hatta ben tam gittiğim gün yeni set e, Evolutions X Y'ın son seti Evolution seti girecek piyasaya. E, base set kartların yeniden basımı gerçekten çok güzel kartlar abi. Onların açılışını geldiğim zaman yapacağım. Çok güzel tinler var, collection box'lar var, blister pack'ler var. Onların açılışlarını yapacağız. Yine geldikten sonra Şubat ayı içerisinde, Şubat ayının herhalde başlarında e, Sun and Moon gelecek. Sun and Moon Moon'la birlikte yeni kartlar, yeni seriler geliyor. Özellikle e, G X kartlarını gördünüz mü bilmiyorum. E, G X kartları, G X kartları yeni bir ultra rare sınıf arkadaşlar. E, E X kartlar vardı. Onun üzerinde G X kartları çıkardılar. Tasarım gördüğüm birkaç tane gerçekten çok güzel kartlar yapmışlar. Onların da e, kutularının açılışlarını yapacağız. E, Şubat dönemindekilerin siparişlerini veremeyeceğim. Yeni yıla kadar olan e, kart çıkmış çıkacak olan paketlerin siparişlerini verdim. Onlar da gelecek. Ben yokken eve gelecek. Umarım bizimkiler alırlar arkadaşlar. E, bir sıkıntı yaşamayız kargo olaylarında. Onlar da tamamlandıktan sonra e, dediğim gibi açılışlardan bomba gibi devam edeceğiz. E, yeni paketler alacağım. Askerden geldikten sonra bakalım durumlar neyi gösterecek. Dediğim gibi arkadaşlar bu süreçte kanalda olamayacağım ama lütfen siz kanaldan uzaklaşmayın. Beğendiğiniz videoların altına like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Birbirinize yardımcı olun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Mayıs ayında görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.